Arkadaşlar bakın, şu anda kapıcı Ali bana bizim evin güvenlik kameralarını attı ve dediğine göre güvenlik kameralarına Mommy Long Legs yakalanmış olabilir arkadaşlar. O zaman güvenlik kameralarını açıyorum, hazır mısınız? üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzda ben niye böyle bir değişik bir giriş yaptım? Normalde ben herkese merhaba arkadaşlar diyordum. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Bugünkü videomuzda gece üçte Mommy Long Legs ile konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda Mommy Long Legs My Talking Tom'u kaçırmıştı. Ondan önceki videoda Mommy Long Legs korku animasyonları falan izlemiştik. Ve bakalım arkadaşlar, ben bu My Talking Tom hakkında da konuşmak istiyorum bugün. Eğer baktım Mommy Long Legs hala bizimle kötü konuşmaya devam ediyor ve Tom hala Mommy Long Legs'in elindeyse arkadaşlar, ben ne yapıyorum? Mommy Long Legs'in bana attığı konuma gidiyorum. Tom'u ellerinden kurtarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu gerçekten yapacağım. O yüzden mutlaka bu videoyu beğenin. Videoların devamı gelsin. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Neyse arkadaşlar, bunları yaptığınıza göre hatta yorumlara da Mommy Long Legs yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Neyse o zaman fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda WhatsApp'ımıza girdik ve hemen merhaba diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Şu anda merhabamız dedik. Ulan ne zaman şu WhatsApp'a girsem Mommy Long Legs'i gece saat üçte aktif görüyorum. Gerçekten arkadaşlar bu korku karakterleri hep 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 geceleri aktif oluyor arkadaşlar. Zaten şu ana kadar ben hiç hani gece üçte video başladığımda bir karakteri yazdığımda bana hiç geri dönmeyen olmadı. Çünkü her zaman bunlar gece üçte ayakta. Vallahi bu gece üç lanetli saat olduğu için galiba değişik insanlar, hatta bunlar insan değil canavar bunlar. Neyse merhaba dedi. Ne haber? Arkadaşlar önce güzellikle bir konuşalım. Bakalım şu My Talking Tom var ya arkadaşlar, hala Mommy Long Legs'in elinde mi? Bu gerizekalı kız hala My Talking Tom'u kaçırdı mı? Hala elinde misin lan Tom? İyi senden diyor. Ben çok iyiyim. Seni merak ettim. Evet, seni merak ettim. Bundan doğal ne olabilir? Çok doğal bir şey değil mi? Şimdi arkadaşlar bir şeyler yazsın. Bakalım ben neler diyeceğim. Beklemede kalın. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayınız arkadaşlar. Videonun içinde bir şifre vereceğim. O şifreyi bilen bir kişiye bir haftalık Bodrum tatili hediye edeceğim arkadaşlar. İyiyiz merak etme diyor. Hem seni hem de yanındakileri merak ettim. Arkadaşlar bakın, onu bir şu an böyle bir şey aldım. Onu bir hani e, ne derler Türkiye'de e, terazi gibi şey arada bıraktım. Anladınız mı? Böyle bir cümle mi vardı lan? Bilmiyorum. Yoktu bence. <laughs> Neyse. Evet. Şu anda mesajımızı attık. Yazıyor. Yazsın bakalım. Bekleyelim biz de, değil mi? Evet. Şu anda bekliyoruz. Yaz bakalım. Mommy Long Legs. Şunun tipe bakın. Şunun tipe bakın. Oğlum bu uzun bacaklı anne gerçekten çok korkunç arkadaşlar. Şuna bakın. Gözlere bakın. Ulan gözleri aynı kurbağa gözü gibi değil mi arkadaşlar? Kurbağanın gözleri de böyle. Vallahi bakın. Böyle yeşil yeşil var ya. Iy, korkunç lan bu kurbağalar. Sihir atıyorlar böyle arkadaşlar kurbağalar. Evet. O sihir attıklarında böyle buraların falan böyle benek benek oluyor. Değişik bir canlı. Niye öyle yapıyorlar acaba? Neyse. Konumuzu niye değiştirdik biz bir anda? Ben böyle saçma saçma konuyu bir an bir, bir taraftan ta diğer tarafa böyle geçirebiliyorum arkadaşlar. Değişik bir insanım. Bundan önce size söylemiştim değil mi? Evet. Bir daha o yanımdakine kim selam verirse onun avradı... Oğlum bu ne diyor? Ağzı bozuk bunun lan. Terbiyesizlik Etme. Temiz konuş. Arkadaşlar bakın, ben hiçbir zaman saygısız biri olmadım. Ben asla böyle kötü küfürlü konu- konuşmam. Bana ne derse desin ben onunla asla küfürlü konuşmam arkadaşlar. Biz her zaman iyi insan olalım. Küfür etmeyelim kimseye. Ve saygımızı bozmadan devam edelim. Bu bize böyle küfür ediyor ama biz boş verelim. Normal ilerleyelim. Sana ne lan diyor. Ne demek sana, e, sana ne lan? Tom benim kankam. Evet, Tom benim kankam. Sen benim kankamsın. Seni çok seviyoruz Tom. Bak tüm Burak Memiş ailesi seni çok seviyor. B M F C ailesi senin yanında Tom. Seni kaçırdı ama ben seni bir gün kurtaracağım, söz veriyorum. O gün bugünlerde olacak. Seni aramaya gideceğiz. Söz. Kankan ölecek diyor. Ama bak daha önce bu konuyu konuşmuştuk. Yazamadım arkadaşlar. Onun kılına zarar gelmeyecek. Evet, onun kılına zarar yazamadım arkadaşlar. Şöyle hemen onun kılına zarar gelmeyecek dedim. Asla öyle bir şey olmayacak arkadaşlar. Eğer ki olursa ben bu Mommy Long Legs'i yakarım arkadaşlar. Zaten ben bunun yanına en yakın zamanda, hatta bir sonraki videomuz arkadaşlar My Talking Tom'u aramaya gittiğimiz video olsun değil mi? Çünkü onu aramaya gitmek istiyorum artık. Tom, seni gerçekten kurtaracağım. Ulan azıcık seni seviyorsam kurtaracağım lan. Söz lan. Ya kes, sen kimsin velet, ne yapabilirsin lan sen bana? Ben sana belki bir şey yapamam ama merak etsin. Merak etsin, bekleyelim. Ama dedim. Ya şu an öyle bir yerde bıraktım ki cümleyi arkadaşlar. Ama e ama ne? <laughs> Evet, e diyor. Gördünüz mü? Ben sana belki bir şey yapamam ama ne olur biliyor musun? B M F C, bak arkadaşlar sizi de olayın içine katıyorum. B M F C ailesi bunu yanında bırakmaz. Arkadaşlar B M F C ailesi, hatta şöyle yazayım. B M F C ailesi B Ö nedir lan? B M F C ailesi bunu asla unutmaz. Arkadaşlar bakın, biz bu My Talking, My Talking'le alakalı Mommy Long Legs'i asla unutmayız. Eğer ki bizim istediğimiz şeyleri yapmazsa. Bize karşı çıkarsa B M F C ailesi bunu öldürür. Çünkü B M F C ailesi beş yüz bin kişilik dev bir aile. Yorumları B M F C ailesiyle bir donatabilir miyiz? Doldurun lan yorumları valla. Bunu yapalım bak. Evet. Lütfen bırakmasın diyor. Bunu yanında bırakmaz demiştim arkadaşlar. Bizimle biraz dalga geçiyor. Dalgaya vurdu. Hahaha. Sen biraz korktun sanırım. Arkadaşlar bu arada e, WhatsApp videolarının devamı gelsin mi? WhatsApp'tan bu korkunç karakterlerle konuşmamı seviyor musunuz? Eğer ki gerçekten seviyorsanız yorumlarınızı lütfen yazın. Ben hani bunları sevdiğinizi görürsem mutlaka farklı karakterlerle de WhatsApp'tan konuşurum. Çünkü bayağıdır WhatsApp'tan konuşmuyorduk kimselerle. Artık yeni yeni konuşmaya başladık. Sizin yorumlarınız önemli arkadaşlar. Mutlaka yorumlarınızı yapın. Ben de sizin kararınıza göre WhatsApp videolarını çekeyim. Evet. Çok bayağı lütfen yapma buyak diyor. Arkadaşlar bakın, bu bizimle biraz dalga geçiyor gibi geldi bana ya. Sen neler yapıyorsun?
Neyse arkadaşlar konuyu değiştiriyorum ben. Çünkü bu biraz dalgaya vurdu. Seni de yazamamışım bu arada. Evet sen neler yapıyorsun dedim. Bugün ne yaptın? Oğlum bir, bir dakika lan bir dakika, bununla konuşurken bir, <laughs> bir anda kulağım çınlamaya başladı. Zzzz diye sesler geliyor. Size de hiç böyle oluyor mu arkadaşlar? Bak böyle zzzz. Lan susmuyor lan, bu ses nereden geliyor? Şöyle bakıyorum sağıma soluma, hani yanında biri olsa derim sana bu ses geliyor mu? Yo gelmiyor diyecek. Ulan bana niye geliyor? Bu ses nereden geliyor? Çok saçma ya. Vallahi anlamıyorum ben böyle şeyleri. Tom'u öldürüyorum diyor. Öyle heyecan yok hayatım diyor. Bak sen şuna. Arkadaşlar bu var bu arada diyor. Aa bu arada diyor. Ee bir şey mi söyleyecek lan acaba? Merak ettim ha şu an, cidden merak ettim. Lan ekran görüntüsü aldım yanlışlıkla. Galiba gözümü kırptığım için oldu. Böyle de, iki kere arkaya bastığım için mi oldu lan yoksa? Neyse. Bugün birilerinin evine gittim diyor. Oha. O da kim ya? Oğlum bugün birilerinin evine gitmiş. İki katlı bir ev diyor. Abi bu kim ya? Oğlum şu an var ya çok merak ettim ha. Yazıyor arkadaşlar. Abi bu kimin evine gitmiş olabilir ya? Allah'ım ya. Şu an gece gece var ya aklıma böyle bir şey soktu resmen. Şu an hala bir şeyler yazıyor. Bir odada bilgisayar var ve arkada posterler vardı. Oğlum bizim evde de posterler var. Yoksa bugün bu bizim eve mi geldi? Ben bugün gün boyu dışarıdaydım arkadaşlar. Spora gittim. Spordan sonra halı sahaya gittim. Hatta spordan önce de arkadaşlar çarşıya çıkmıştım. Ben bugün gün boyu evde değildim yani. Abi bu bizim eve gelmiş olmasın şu anda. Yemin ederim öyle bir şey olduysa ben kafayı yerim. Oğlum bizim odaya mı girdi bu? Sanırım doksanlı yılların posterleri. Arkadaşlar bu arkamda gördüğünüz posterler de vintage, yani eski tarz posterler. Yani doksanlı yıllar, seksenli yılların falan. Oğlum bu bizim evi anlatıyor. Yemin ederim bu bize gelmiş galiba. Abi kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Şaka gibi olacak iş değil. Yemin ederim olacak iş değil ya. I am Queen gözlüklü poster var. Arkadaşlar bu var ya, bildiğin bizim evi tarif ediyor. Oğlum beni bir anda WhatsApp'tan attı bu. Ha, kapıcı Ali bana mesaj attı şu anda. Oha. Bir dakika. Oğlum Burak çabuk bak diyor. Arkadaşlar bizim sitenin bir kapıcısı var. Ve kapıcı şu anda bana mesaj attı. Burak çabuk bak diyor. Ne oldu abi ya? Oğlum bu bana hiç WhatsApp'tan mesaj falan atmazdı arkadaşlar. Hep biz bununla genelde telefondan konuşurduk. Oğlum bak durduk yere bize mesaj attı kapıcı Ali. Bizim sitenin kapıcısı arkadaşlar bu. Oğlum ne alaka lan bu? Senin evine bugün biri girmiş diyor. Arkadaşlar az önce Mommy Long Legs bir şeyler demişti ya, gerçekten doğru söylüyormuş. Mommy Long Legs evime gelmiş. Kameradan gördüm diyor.
Oha! Bir dakika. Abi kamera kaydı varsa atar mısın lütfen? Arkadaşlar bakın kapıcı bizim bu sitenin güvenlik kameralarından görmüş. Bugün eve bizi, yani bugün bizim eve biri girmiş. Oğlum bu kesin var ya. Oğlum bir, bir dediğim misafir falan değildir herhalde. Bizim ev arkadaşlar bugün benim öğretmenim falan gelmişti. Oğlum onlar falan olmasın. Biz boşuna telaşlanmayalım. Hayır şüpheli olduğu için polise verdim diyor. Oğlum inşallah iyi biridir. Yani benim öğretmenim falandır belki. O yüzden hani bugün sizin eve biri girdi demiştir. Oğlum ya Mommy Long Legs'se? Dur bakalım kamera kaydı varsa görürüz. Ama uzaylıya benziyor diyor. Abi lütfen kayıt varsa atar mısın? Arkadaşlar bu kayıtlara ulaşmayı gerçekten çok istiyorum. Ali abi lütfen ya. Ali abi hadi be. Yazamadım. Oğlum inşallah öyle bir şey vardır ya. Araştıracağım bulabilirsen. Abi lütfen ya şimdi bak. Oğlum ben bu gece uyuyamam. Yemin ederim var ya güvenlik kameralarını bana atmazsa bu gece uyuyamam ben. Vallahi kafayı yerim. Yazıyor arkadaşlar. Ali abi yazıyor. Ne yazacak şu anda? Oğlum yani bütün gece şu başıma gelen tersliklere bakar mısınız arkadaşlar ya? Her şey üst üste geliyor biliyor musunuz? Şu an bakamam, bilgisayar yok yanımda diyor. Nasıl olur ya? Ulan var ya. Ulan ya. Ben... Aa dur bekle diyor. Nasıl ya? Oğlum yemin ederim bana bu kıyağı yaparsa var ya arkadaşlar, ben bu kapıcıyı paraya boğarım. Vallahi bak paraya boğarım. Oğlum dur ne? Buldum diyor. Oha! Arkadaşlar bakın şu anda kapıcı Ali bana bizim evin güvenlik kameralarını attı. Ve dediğine göre güvenlik kameralarına Mommy Long Legs yakalanmış olabilir arkadaşlar. O zaman güvenlik kameralarını açıyorum. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Açtım. Arkadaşlar bir dakika, bu tam ekran oluyor mu? Şöyle bakalım. Aa tam ekran. Aa lan! Mommy Long Legs! Oh! Lan! Bizim bodrum kat. Yemin ederim. Aa! Lan! Yemin ederim bu. Bu, bu, bu. Bak bak. Bak bak şuna bak. Lan, lan, lan. Bu yemin ederim o. Yemin ederim o. Şuna bak. Ananı satayım. Ananı satayım. Oğlum şuna bakın lan. Bacaklara falan bak. Abi. Oh, oh, lan. Oğlum.
Kafayı yemek üzereyim ben şu anda, yemin ederim ya. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Oğlum ben bir sonraki videoda bu My Talking Tom'u Mommy Long Legs'in elinden kurtarmaya gideceğim arkadaşlar. Şu an kafayı yemek üzereyim. Ben bu gece nasıl uyuyacağımı bile bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın ve bay bay.